Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine okutulacak zorunlu derslere ait yeni müfredatı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ismiyle askıya çıkardı. Peki yeni müfredat eğitim hayatına nasıl yenilikler getirecek, cevabını eğitimci Hatice Yılmaz'dan alacağız. Şimdi hoş geldiniz yayınımıza Yılmaz.
İyi yayınlar.
E, askıya çıkan bir müfredat var. E, bu müfredatı bizler de merak ediyoruz. Yeni, ne gibi yenilikler var bu müfredatla birlikte e, sizden alalım.
Evet, yeni müfredat e, yayınlandı. E, müfredatın içeriği hafifletildiği söyleniyor bize. Bu şekilde bilgilerimiz var. Ancak detaylı olarak incelediğimizde zümrelerimiz toplandılar ve inceleme yaptılar. Bu müfredat bir hafta askıda kalsa bile tekrar e, güncellenip yayın hayatına yeniden başlaması biraz daha fazla zaman alacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Öncelikle bu programa iki ayrı pencereden bakmak gerekiyor. Birincisi, derslerdeki kazanımlar, müfredatların sınıflara göre veriliş biçimleri, çıkarılan konular anlamında bakmak gerekiyor. Bir de programın felsefesinin yayınlandığı kitabın incelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
İlk önce sınıflar düzeyinde bakarsak, ilkokulda daha az problem var. Birinci sınıfta e, okuma yazma öğretilirken çocuklara ilk önce düz harfler öğretilir. Ama yeni yayınlanan programda eğik harflerle başlatılmış. Bir kere daha bu konuya göz atılsa iyi olur. Lise düzeyinde bakıldığında genellikle matematik öğretmenleri ve coğrafya öğretmenleri yeni programdan memnunlar. Yani derin öğrenme sağlayacağını, gerçek öğrenme sağlayacağını düşünüyorlar.
Hı hı.
Ama örneğin biyoloji öğretmenlerinin bu konudaki görüşü şöyle. Diyorlar ki konuların yeri öyle bir değiştirilmiş ki on birinci sınıfta zor öğrettiğimiz konu dokuza alınmış, onuncu sınıfa alınmış.
Hı hı.
Bu problem olabilir diyorlar.
Hı hı.
Yine sıralamada bir takım hatalardan söz ediyorlar zümre koordinatörlerimiz. Bir kere daha herhalde zümre dizilişlerine bakmak gerekecek.
Hı hı. Şimdi e, Bakan Yusuf Tekin'in e, açıklamasında aslında önemli bir detay var.
Ama orada
E, yeni müfredata ilişkin üniversite sınavında sorulacak soruların tamamı bizim öğrencilere öğrettiğimiz konulardan olacak diyor. E, bu e, yani sınava hazırlanan öğrencilere bir kolaylık sağlayacak gibi görünüyor. E, öyle mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz Hatice Hanım?
şimdi bakın, sınava hazırlayan herkes e, zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu ders kitaplarından sonra yazılıyor. Başka bir yerden hazırlamıyor ki. Yani o konuda çok bir değişiklik olmaz. Ama mesela çıkarılmış konular var.
Yani şimdi bu, bu konu yeni tartışmalara yol açıyor. Artık e, öğrencilerin dershaneye ihtiyacı olmayacak deniliyor mesela. E, bu anlamda belki dershaneye çocuğunu gönderemeyecek durumda olan insanlara da bir kolaylık olacak. Çünkü zaten e, müfredatta yer alan konular e, sınavda e, çıkacak. Böyle bir kolaylık. E, hı hı.
Zaten öyle. Zaten öyle. Fark şu şekilde. Bunda derin öğrenme var. Derin öğrenme olunca evet ihtiyaç kalmaz.
Hı hı.
Ama bu öğrenmeyi sağlayacak müfredat içerisinde örneğin sekizinci sınıftaki bir konuyu matematikten beşinci sınıfa taşırsanız öğrenme, öğretme zorluğu yaşarsınız. Bir de bu tarafından da bakmak lazım. Sizin söylediğiniz gibi gerçek anlamda uygulama yapılırsa ki bunun içinde e, öğretim tekniklerinde de bir takım farklılıklar var. Bu nedenle de mutlaka öğretmen kılavuz kitaplarına ihtiyaçlar var. Yani en azından bir beş dokuz için bu sene e, öğretim tekniğinde değişiklik olduğu için çok hızla e, bir beş dokuz öğretmenler için e, kılavuz kitapların yayınlanması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine diğer kitabı incelediğim
Buyurun, devam edin.
dinliyorum.
Devam edin.
Şimdi bu işin felsefesiyle ilgili e, öğretim programları ortak metni yayınlandı.
Hı hı.
Bu e, ortak metinde akademik kazanımların dışında da bir takım kazanımlar var ve bu kazanımların kim, hangi öğretmenler tarafından nasıl verileceği de çok açık değil. Örneğin yetkin ve erdemli insan yetiştirmeye hedefleniyor. Ama bunlardan iki üç tanesi akademik program içerisinde, diğerlerini kim nasıl verecek? Aynı şekilde e, bütüncül eğitim tekniklerinden bahsediliyor. Burada on ayrı alan verilmiş ama akademik program olanı bunların içinde iki üç tane. Diğer alanları kim verecek? Burada da açıklık yok.
Hı hı.
Birazcık daha programın e, oturması gerekiyor.
Hı hı.
Keşke bir e, pilotlama yapılmış olsaydı çok iyi olurdu.
Peki şimdi Hatice Hanım şunu merak ediyorum. Öğretmen, öğretmenlerin alışık olduğu bir müfredat var ve uzun zamandır bu şekilde gidiyor. Öğretmenlere de bu anlamda bir eğitim verilecek mi? Yeni müfredatla alakalı nasıl işlenecek, konular nasıl?
İşte onu söylüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle ihtiyaç var.
Değil mi? Evet.
Öğretmen eğitimine ihtiyaç var. Öğretmen kılavuz kitabına ihtiyaç var.
Hı hı.
Yine aynı şekilde haftalık ders dağılım çizelgesine ihtiyaç var.
Hı hı.
Örneğin tarih konuları yarı yarıya azaltılmış ama tarih ders sayısı değişti mi değişmedi mi bunu bilmiyoruz. Yine bir plan vardı biliyorsunuz eğitim süresinin iki yüz güne çıkmasıyla ilgili.
Evet.
Önümüzdeki yıl başlanıp başlanmadığının da açıklanması lazım ki e, yıllık müfredat yapılabilsin.
Hı hı.
Aksi halde insanlar yıllık müfredatı çıkaramazlar.
Hı Şimdi bazı eklenen konular da var. Ee, işte mesela uzay elektrikli araçlar, milli projeler, uluslararası bilimsel işbirlikler gibi konular eklenmiş e, müfredata. E, bunlara öğrencilerin adapte olması uzun sürer mi? Nasıl katkıları olacak sizce?
Şimdi bunların olabilmesi için mutlaka bir de bilişim ders programının yayınlanmasına ihtiyaç var.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çünkü biz şu an uyguluyoruz bunları ama bilişim ders programı olmadığını olmuyor. Yani çocuk e, programlamayı, kodlamayı, yapay zekayı kullanmayı öğrenecek ki onları yapabilsin.
Hı hı.
Ayrıca İngilizce ile ilgili herhangi bir e, açıklama yok. İngilizce konusunda da, yani yabancı diller konusunda bir değiş, değişime gidilmedi herhalde, öyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, bilişimle de ilgili herhangi bir müfredat yayınlanmadı.
Hı hı. Yani
Dolayısıyla güncel teknolojilerin e, çocuklara verilebilmesi için ona göre laboratuvarlara da ihtiyaçlarımız var. Mesela yeni programda e, matematik uygulamalı öğretilmek zorunda.
evet.
Biyoloji, fizik laboratuvarda öğretilmek durumunda. E, ama bu konuda ne kadar yetkin öğretmenlerimiz?
Hı hı.
Bunu bilmiyoruz. Öğretme tekniklerinin değişmesi gerekiyor. Yani disiplinler arası eğitime vurgu yapılıyor. E, ters yüz öğrenmeye vurgu yapılıyor. Ama öğretmenlerin bu teknikleri bugüne kadar kullanmadıkları için mutlaka örnek uygulamalara da ihtiyaçları var.
Evet, e, onların da bir eğitime tabii tutulmaları mümkün e, gibi görünüyor.
Gerekiyor, evet, gerekiyor.
Bir de tabii ki sizin söylediğiniz gibi okulların da bu anlamda hazırlanması gerekiyor.
Evet.
Örneğin işte laboratuvarlar dediniz. E, belki her okulda e, buna uygun e, fiziki koşullar e, olmayabilir. E, bu anlamda da belki bir takım düzenlemeler gelebilir okullara.
Evet.
E, bir de evet, atölyeler.
Atölyeler kurulması gerekiyor.
Peki bir de şimdi yeni sistemle e, Türkiye'nin hep e, bu eleştirdiği, e, eleştirildiği PISA testlerinde başarı oranının artacağı konuşuluyor. E, buna dair e, ne söylersiniz?
Şimdi konular derinlemesine öğretilirse artar. Ama onun da bir iki ön koşulu var. Bunlardan bir tanesi e, öğretmenin yeterlilikleri. Derin öğrenmeyi sağlayacağız ama öğretmen buna ne kadar hazır onu bilmiyoruz.
Evet.
Örneğin herkesin e, te, takdir ettiği Finlandiya eğitim sistemini konuşuruz, değil mi?
Hı hı.
Finlandiya'da öğretmen olabilmesi için insanların en azından yüksek lisans yapması şartı var. Yine e, eğitim kalitesi yüksek olan ülkelerin çok büyük bir bölümünde öğretmenlik e, atamalı bir meslek değil, sözleşmeli bir meslektir. Bu da öğretmenlerin kişisel gelişimlerine daha çok özen göstermelerini sağlar.
Evet, yani aslında Hatice Hanım bu yeni sistem biraz öğretmenlere de e, kendilerine bir şeyler katmak.
Ama Öğretmenlerin gelişiminde şart koşuyor.
Evet, evet, aynen öyle gibi görünüyor. E, hem öğrencilerin öğrenim sürelerine ve öğrenme biçimlerine etki edecek hem de e, öğretmenlerin öğretme biçimlerine etki edecek gibi görünüyor.
Evet. Kesinlikle, evet, kesinlikle.
Hı hı.
Öğretmenlerin öğretme biçimini güncellemeleri gerekiyor.
Peki.
Daha güne kadar sıra sisteminde öğrencileri karşılarına oturtturup ders anlatıp giden öğretmen yerine bugün teknolojiyi de iyi kullanan, öğrencilerine rehberlik yapan, yönlendiren öğretmene ihtiyacımız var artık.
Evet. Hı hı.
Öğretmenlerin değişmesi gerekiyor. Bunun için de artık nasıl eğitim programları uygulayacağız bilmiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu yeni müfredatı eğitimci Hatice Yılmaz'la birlikte konuştuk.
Rica ederim.
Teşekkürler katkılarından dolayı. Devam edelim. Şimdi son günlerde Afrika ve Arabistan çöllerinden rüzgar